AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Ahmet Eşref Fakıbaba, partisinden ve milletvekilliğinden istifa ettiğini açıkladı. Fakıbaba açıklamasında, siyasi ve ahlaki anlayışıma uygun olmayan bazı kişilerle bundan böyle beraber olmayacağım için mutluyum, dedi. Fakıbaba, İYİ Parti'ye geçeceğini belirterek, Meral Hanım'la iki kez görüştüm ve ikna oldum, dedi. Fakıbaba, Twitter hesabından yaptığı açıklamada, 2003'te üyesi olduğum AK Parti'de değişik makamlarda görev yapma fırsatı buldum. Bu fırsatı bana veren büyüklerime ve Şanlıurfa halkına yürekten teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı. Bu 20 yıl içerisinde çok değerli arkadaşlarım oldu diyen Fakıbaba, şöyle devam etti: "Onlardan ayrıldığım için üzgünüm. Ancak siyasi ve ahlaki anlayışıma uygun olmayan bazı kişilerle bundan böyle beraber olmayacağım için de mutluyum." Fakıbaba, açıklamasında, AK Parti üyeliğimden ve AK Parti için bana oy veren hemşehrilerime saygısızlık olmasın diye milletvekilliğinden de istifa ediyorum. İnşallah aldığım bu karar ülkem için hayırlara vesile olur, dedi.